Bakın. Söz veriyorum. Bağırmayacağım. Kızmayacağım.
Niye yardım ediyor bu çocuk? Neden bize yardım ediyor? Ben bunu anlayamıyorum ya. Ne çıkar var bizden çocuğun? Ya ne görmedin mi nasıl bak? Açsana şu kapıyı. Kardeşlerimi göreceğim içeride.
Bağırmayacağım. Kızmayacağım.
Bir de onlarla konuşmayın dedim. Benden gizli mi tutacaktınız abla? Yeter ya! Yeter ya! Ben öyle görünce bir an tutamadım abla.
Bak kızmıyorum, sinirlenmiyorum. Bak kızmıyorum, sinirlenmiyorum.
Ben sana güvendim, sen benim arkamdan baka baka. Niye bana yalan söylüyorsun?
Bak kızmıyorum, sinirlenmiyorum.
Gel lan yoksa senin kardeşi demem malı senin.
Cemo, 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 Cemo yeter, yeter dur ne olur yeter.
Cemo hangi herif, bir dur, bir sakin ol artık ya. Bir dur. Çıkmış işte çocuklar en azından. Yeter artık, sakin ol.
Patlatma o gözlerini bana.
Tamam sakin ol, sakin ol. Yetişeceğiz dedim ya, yakalayacağız onları, sakin ol sen.
Amca nasıl yetişeceğiz? Sen duymadın mı adamın ne dediğini? Kaç saat olmuş onlar gideli yola çıkalı. Biz o adamla şerefsizle uğraşırken benim ablam çok...
Dinle beni. Onları yakalayacağız.
Çocuğun papatya çayı içelim ya.
Siz köpek. Sakin ol, sakin ol.
Hello, hello. Ya sen ne kadar atarlı bir çocuksun kardeşim ya. Ya biraz sakin ol. İngilizcesi relax, sakin. Yemedik ablanı.
Abi, abi. Cemo, Cemo dur, Cemo.
Aç kapıyı!
Cemo sakin ol.
Babasını açsınlar.
Konuşacağız tamam.
Açsana!
Ne yapıyorsun lan yamyam? Ha? Sen kimsin lan benim kapıma dayanıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun oğlum burada, ne oldu?
Bileziğimi sizdeymiş, geri verin.
Hadi aç.
Ver. Bileziği almadan gitmiyorum.
Bunu bana vurursun.
Vur! Vur! Ver bileziği.
Üstüme iyilik sağlık. Bir de utanmadan ev basıyorlar.
Bileziği ver.
Hoş lan. Yavaş. Bunu var ya onun gırtlağına sokarım, gırtlağına.
Gerçeği senden duymak istiyorum. Bak kızmıyorum, sinirlenmiyorum.
Vermeyeceksin. Senin yüzünden. Ağzını kapalı tutup barıştık deseydin. Çıkardık dışarı, kırardık ağızlarını. Yani oğlum normalde ben uzatırım mal gibi. Sen niye uzatıyorsun?
Kızmıyorum, sinirlenmiyorum.
Oğlum tamam lan. Yeter. Öldüreceksin, konuşturamayacağım.
İşe girsin. Başım lan.